Evet dostlar, şu anda fidanlarımızı istiflemeye başladık ve satışa hazır. Bu karlardan sonra inşallah bunlar sahiplerine ulaşacak. Fidanımızı görüyorsunuz değil mi? Bizim her zaman övündüğümüz köklerimiz ve ağırlığı. Emin olun on tanesini kaldırmakta zorlanıyoruz. Bakın bunlar duble, birinci sınıf, en kalın, en boylu fidanlarımız. Aşağı yukarı ne kadar? Şurası iki ise üç metre falan boylarında, aşağı yukarı üç metre civarında. Bunları bu şekilde söküldükten sonra istifleme yapıyoruz. Tamamen kum ve mil karışımıyla. Bakın kaldırmakta zorlanıyorum. Emin olun on tanesi herhalde köküyle beraber bir ara tartalım bunu ya. Bir tanesi üç kilo falan geliyor gibi. Bakın köklerin derinliği ne kadar? yirmi beş elli santim yetmiyor. altmış yetmiş santim uzunluğunda kök var. yetmiş santim aşağı yukarı değil mi? yetmiş santimi geçiyor. Köklerin yüksekliği, çünkü iki sıra priket var ve onun üzerine çıkıyor. Şöyle kameraman arkadaş yakından şöyle gösterirse şeyi. Bakın priketin hizasının üstüne çıkmış. Şuna bak. Evet. Üçel fidancılıkta fidanlarımız, yeni fidanlarımız satışa hazır. Ve bunların hepsi gömülecek. Kargo veya buradan alacak müşterilerimize sunacağız. Ha, fidanlarımızın hepsi böyle değil tabi. Ufak fidanlarımız da var. Ve bu sene ben de diğer arkadaşlar gibi boyuna göre fiyat yazdım arkadaşlar. Hangi boy istiyorsanız o boyun fidan fiyatını vereceksiniz. Çünkü bunlar tornadan çıkmadığı için hepsi aynı fiyat olmuyor. Şimdi bu fidanı aldıktan sonra ne yapacaksınız? Kesinlikle şuradan keseceksiniz. Şimdi böyle bir fidan alıp buradan kesmek insanın zoruna gidebiliyor belki ama eh, buradan keserseniz inşallah aynı sene karasal iklim değilse Aynı boya ulaşacak. Ama İç Anadolu bölgesi ise, karasal iklimse aynı sene profesyonel bir gübreleme yapmayacaksanız, o boya ulaştıramayacaksanız o zaman üç tane dalı da bırakın. Bir sene sonra tek dala bırakma işlemini yapın. Evet dostlar, yani bu dubleleri yerleştirirken ben yerleştirmek istedim. En azından bir havuzu ben yapayım dedim. Havuz diyoruz bunlara. Bizim fidan havuzlarımız. Diğer bütün meyvelerimiz de aynı şekilde bakın. Şöyle. Ve bu sene kar kış fazla olduğu için bir miktarını da zaten tüpleme için ayırırız. Şu şekilde poşetlerin içerisinde yazın bağcılara satarız. Bizde bütün diğer meyve çeşitleri de mevcut. İki fidanlığımızda da Kahramanmaraş'ta. Ha, bunları kargoyla da gönderiyoruz tabii şehir dışına. Ama evet, şu köklere bakar mısınız arkadaşlar ya? Oh oh oh. İki buçuk piriket. Piriketler yirmi beş santimse elli, işte altmış yetmiş santim kök var. Çukurları ona göre kazın arkadaşlar. Bir buçuk metre kazdığınız zaman zaten o dolar, geriye doldurduktan sonra çökme hesap ederseniz elli santim çöker. O elli santimde de şimdi ben ihtiyar adamım Mustafa, bana bu kadar çalışmak yeter değil mi?
Yeter.
Onları da koyalım ve onları da yerleştireyim, ondan sonra yenilerini getirin.
Ellerine sağlık abi.
Evet, şöyle bir Mustafa onu bir çek de şöyle poz vereyim ya. Şöyle yaklaşıp dipten tepeye bir çekerseniz. Maşallah. Allah nazardan saklasın. Allah gittiği yerlere hayırlı etsin inşallah. Bunu şimdi gömerken de tek tek gömeceğiz bunları. Öne geriye sallayarak gömeceğiz. Peşinden de sulayacağız. Tekrar gömeceğiz ki kökler hava almasın diye. Evet dostlar, bugünlük de bu kadar. Hoşça kalın.